Normal mod akar.
Normal mod açalım.
NPC'yi yollayacağım.
Normal mod açalım. Şuradan oda diyelim. Oda kur diyelim. Şuradan envantere girelim. Kütüphanede yapabiliriz aslında gençler. Kütüphanede güzel gider.
Yarın işe de gideceğim, hangisini yapayım şimdi?
Hava durumu güneşli diyor. Hani yani mod mu geliyor lan güneşli? Değiştiremiyorum. Oda kuruyoruz. Atıldın diyor. Odayı kur.
Davet abi. Abi mod kalkmış.
On no.
Ne diyorsun?
Envanter. Gençler şimdi davet atmıyorum.
YouTube, TikTok kanallarına takip ederek ve abone olarak destek olabilirsin kardeşim.
61, 85, 278. Şifre 1. Luka'ya atacağım sadece. Luka'ya atayım.
6185278 şifre 1.
Luka'nın şeyi kopuyormuş. Neredesin Luka? Ferhat Baba. Hadi bakalım. Yer kalmazsa yer vereceğim. Hatta şöyle yapayım. Son 3 kişilik yer. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Epinfix sitesine giriyorsunuz. Epinfix.com.tr'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada çekilişlere basıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra çekilişlere giriyorsunuz arkadaşlar.
Abi benim adım 24.
Burada 5 kişiye Royal Pass hediye ediyorum arkadaşlar. Katılın.
M24 olsun.
İnşallah size çıkar. Zaten detaylar, sonuçlar burada çıkacaktır. Kimler katılmış, kimler ne olmuş onu göreceksiniz burada. Arkadaşlarınıza duyurun. Siz de Royal Pass çekilişine katılın arkadaşlar.
Yayınımıza hoş geldin, bizi takip ederek destek olabilirsiniz. Abi M24 de mi? M24 olsun. Abi mod kalkmış.
M24 mü? M416 mı?
SLMMM.
M24 mü? M416 mı arkadaşlar? Aleykümselam canım.
M24. M416. M24.
M24 diyen çok.
M416.
DR Bankayı.
Benim arayın.
Kardeşim takip ettin mi bizi Kick'ten?
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, yayınında ücretsiz olarak hediyeler kazanabilirsiniz.
Fix Kemal yazıyorsun. Kick'e geliyorsun, takip ediyorsun. Bir selam ver kardeşim. Takip etmediysen odadan çıkartacağım seni.
M24. M416.
TR Banka.
M24. M24.
Kick'ten Fix Kemal yazarak gelebilirsin arkadaşlar.
M416. M416.
Takip etmediysen, selam vermezsen arkadaşım seni odadan çıkartacağım.
M24. Bize Discord adresinden ulaşabilirsiniz URL. M416. M24 diyen 4 diyen.
TR Banka burada mısın? Chat'e yaz dostum. YouTube'da mısın?
M24.
Kick'te misin?
M4.
Neredesin? Takip etmeyen arkadaşları odadan çıkartıyorum. Bilginiz olsun. Bak arkadaş takip etmediği için kendi çıktı. Bir kişilik eksik yerimiz var arkadaşlar. Buyurun gelin.
M24. Ok. Sen geç abi.
M24 diyorlar arkadaşlar. Yok sıkıntı yok ya. Varsa birisi. Karabela. Çao. Geleceksin mi? Cano sen mi geliyorsun, o mu geliyor?
Aktime.
Hanginiz geliyor?
Yayıncıya saygı kalmadı pus. Pinipdeli bu kanalı izleyerek 16H 35 min geçirdi. 3-2 M24 kazanıyor şu an.
Tamam M24 olsun arkadaşlar.
Bize Facebook adresinden ulaşabilirsiniz URL. At.
Ana. Lan bir kişi eksik. Kim çıktı? Sayrık çıkmış.
AB sen de geçsene.
Yok yok. Arkadaş siz oynayın ya. Zaten son elimiz olsun.
E geldi.
Biraz rokete geçeriz ya da normal maç atarız. Uyumayacak olan arkadaşlar varsa onlarla bir normal maç atarız.
Abi Anerna indi. Aktime. Ciğerlerin bayram etsin abi. Ben.
Abi dur mu?
Abi dur.
Oğlum ne alaka var? Sen Luka sen neredesin arkadaşım? Ben sana
Ben iki maç normal atarım.
istek attım.
TVURL. Hiç uğraşma benle başını yakarsın BD.
Ne oluyor lan? Ses de bu.
Şarkı
Zzzz diyor.
Yer yok mu?
Bize TikTok adresinden ulaşabilirsiniz URL.
Amcalar beni durdurmuş, foto çekildim bana bir doysunlar. Kimler ne yapıyor umurumda değil.
Arena'yı indirdim.
Sahilde değil. Kim ne diyor hiç farkında değil.
Oğlum sen niye çıktın? Çıkmadan da arenaya indirebilirsin.
Bodrum'a gel bebeğim Bodrum'a. Yaşadığım en güzel bu yazda. Gözlerin doğru yolu gösterecek sözde. Beni hiç özlemeyecek. Özlersin beni, özlersin bebeğim, baba hepinize gösterecek. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım, yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım, yoluna bakarsın.
Yok abi depolamam yok ki diyecektim.
Manita yanımda kumsalda. Muhtemelen onunla bu son.
Adamlar vuruyor abi. 9-5 arkadaşlar. Kemal Bey. Cavo sana ne yazayım lan oraya? Senin ismini ne koyayım? Fix Team'in yöneticisi falan mı yazsam ki acaba birilerinin için? En çok kill kimdeyse onu izleyeceğim arkadaşlar.
Öyle. Bulduk ya.
En çok kill Halil'de. Halil'e bakıyoruz. Halil'in 6 oldu gençler. 7 oldu. Şu an Halil'deyiz arkadaşlar. Dümbük mü yazayım?
Yeni hepiniz hoş geldiniz yayınında
<laughs> Dur şimdi sen Atılgan buradayken ben bir Gökçe'nin şarkısını bir açayım kardeş. Şunu durdurayım. Aa, Gökçe'nin şarkısı nereye gitti lan? Şuradan geçmişi açalım. Gökçe'nin şarkısını bir açayım kardeş, tabi dinleyelim. Bak bak bak.
Bulaşık yıkayan Gökçe. Camda gözü sokakta, Mutfak tezgahı gibi. Arkadaşlar nişanda, o storyler tam isyan. O ise tabak peşinde, suda kayıyor her hayran.
Tamam Lukacığım.
Telefonu rafta titrer, yine mi düğün diye söylenir. Biri de sormaz hala, ne yapıyorsun, iyi misin?
Halil geçen olmadı arkadaşlar. 13 kilo var Halil'in.
Kayan Gökçe, evde kaldılar.
WoW değil de arena açacağım.
Sanki son tren kaçtı, arkadan el sallıyorlar. Oysa kalbinde festival, ama sofrada çatal bıçak. Bulaşık yıkayan Gökçe, dünya dönüyor. O da bak.
Ya.
Annesi kapıdan seslenir. Kızım bak
Gelmek isteyen arkadaşlar varsa bir arenada atıyorum.
Gökçe içinden fısıldar. Ben kendimin tek yolu. Camda biriken buhar, duvara çizdiği planlar, paslanmış değil umutlar, sadece ıslak avuçlar. Bulaşık yıkayan Gökçe, evde kaldı diyorlar.
6 2 1 6 3 3 7
Arkadan el sallar. Oysa kalbinde festival, ama sofrada çatal bıçak.
1.
Bulaşık yıkayan Gökçe, dünya dönüyor. O da bak.
Luka'ya bir istek atıyorum. Neredesin Luka?
Bir gün o kapıdan çıkacak, köpük değil ruj dudakta. Evde kaldı diyen herkes kalacak kendi laflarında. Bugün de bulaşık bitti, yarın başka bir sayfa.
Kaptan Luka neredesin?
Gökçe gülüyor içinden, ben varım yetmez mi bana?
Yoksun.
Bulaşık yıkayan